Merhabalar, ben Oğuz. Bildiğiniz üzere Naruto çok geniş bir evren ve Boruto serisi devam ediyor. Bu seride birçok karakter var ve birçok çılgın fan teorisi var. Ben de bu teorilerden böyle en çok öne çıkanları derledim bu videoda. Umarım beğenirsiniz. Başlamadan önce abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Kakashi Mangekyo Sharingan'ını daha önceden etkinleştirmişti. Üçüncü Shinobi Dünya Savaşı sırasında Kakashi Sharingan'lı gözünü ölüm döşeğinde olan arkadaşı Uchiha Obito'dan almıştı. Kakashi orada gözünü kaybetmişti. Obito da öleceği için arkadaşına bir hediye olarak gözünü vermişti. Kakashi Sharingan aldıktan sonra yetenekleri hızlıca arttı ama bunun bir handikapı vardı. Uchiha klanından değildi. Sharingan'ı her kullandığında çakrası çok hızlı bir şekilde azalıyordu. İlk defa animede ya da mangada Kakashi Mangekyo Sharingan'ını Deidara'ya karşı kullanmıştı. Ama birçok hayrana göre Kakashi'nin Mangekyo Sharingan'ı Rin'in ölümüne tanık olduğunda aktif olmuştu. Ve onu hiç kullanmıyordu çünkü ne zaman kullansa Rin'in ölümü aklına geliyordu. Kakashi'nin Sharingan'ı ile ilgili birçok teori var. Kakashi'nin Mangekyo Sharingan'ın aktif olmasının sebebi Rin'i öldürdüğü sırada Obito'nun onu ölmesi. Sharingan'ın sahibi aslında Obito'ydu. Kakashi Rin'i öldürdüğünde Obito'nun Mangekyo Sharingan'ı aktif oldu. Aynı zamanda Kakashi'ninki de aktif oldu. Obito o zamandan beri kullanıyordu. Yani kullanabiliyordu, bu gerçekten biliyordu bunu. Ama Kakashi'de hiç görmemiştik. Obito orada olmasaydı, Kakashi böyle çok sevdiği birini kaybetseydi yine aktif olur muydu? Büyük bir soru işareti. Kabuto aslında iyi bir karakterdi. Kabuto Naruto evreninde ana düşmanlardan bir tanesi olan Orochimaru'ya sadık olarak hizmet eden birisiydi. Yani bu kadar sadık olarak gösterildi ama Orochimaru'nun düşmanlarına hiçbir geçerli sebep olmadan bayağı bir şekilde yardım ettiği oldu. Ve birden fazla kez yaptı bunu. Bir de şöyle bir durum var. Jiraiya her zaman Orochimaru'nun ne yaptığını biliyordu. Orochimaru'nun ne yaptığını birçok insan bilmiyordu. Nerede hiç kimse bilmiyordu. O kadar çok şey yapıyordu ki ve gizliydi bu yaptığı şeyler ve çok tehlikeliydi. Ki Jiraiya eski takım arkadaşının bu kadar çok şey yaptığını nereden biliyordu? Hep yanında olan birinden tabii ki de. Bu kişinin adı da Kabuto. Bazı fan teorilerine göre Kabuto Jiraiya'nın casusuydu. Casusluğu yaparken de birçok kez Orochimaru'nun düşmanlarına yardım etti. Yani aynı Itachi gibi o da Konoha için gizlice çalışan bir kahramandı. Kakashi Rin'e aşıktı. Kakashi, Rin ve Obito birlikte takım arkadaşlarıydı. Kakashi, Rin ve Obito'dan bir sene önce mezun olmuştu ama buna rağmen yine aynı takıma yerleştirildiler ve Minato'nun takımındalardı. Obito'nun öldüğü varsayıldıktan sonra Rin sevdiği insanları kurtarmak için kendini feda etti. Bu olay da Kakashi'yi bayağı etkilemişti. Rin'in Kakashi'ye karşı romantik hislerinin olduğu sürekli ima ediliyordu zaten. Ama Kakashi buna sürekli kayıtsız kalıyordu. Yani böyle çok duygusuz bir karaktermiş gibi gösterildi. İşte ya da Rin'e karşı soğuktu, işte anladınız siz dediğimi. Ama Rin öldükten sonra Kakashi bayağı etkilendi. Böyle kabuslarına falan giriyordu Rin onun.
Ya bence Rin onun takım arkadaşıydı. Bundan dolayı da etkilenmiş olabilir ama birçok fan teorisine göre Kakashi Rin'e aşıktı. Onun ölümü aşık olmasından dolayı o kadar çok etkiledi onu. Olabilitesi olan bir şey mi? Olabilir yani. Ama çok böyle açıklanan bir şey de değil. Orochimaru uygun fırsatı bekliyor. Orochimaru'nun Sasuke'ye olan takıntısı Naruto serisinde iyi bilinen bir gerçek. Ölümsüz bir hayat kazanmak istiyor ve kendisine böyle iyi bir konaklayacak beden arıyor. Orochimaru'nun teknikleri gerçekten tehlikeli ve yasak teknikler. Bir dönemde Sasuke'nin vücuduna gözünü dikmişti ve onu almaya çalışmıştı. Aynı şeyi Itachi'ye de yapmaya çalışmıştı. Ama Boruto serisinde Orochimaru fikirlerini düzelttiğini söyledi ve Konoha'dan af diledi. Kendisi tamamen farklı bir karaktere büründü. Bayağı yenilenmiş bir karakter gibiydi. Ama birçok hayrana göre bu sadece yalan. Doğru fırsatı bulduğu anda tekrar harekete geçecek. Artık yeni hedefinin Uchiha Sarada olduğu düşünülüyor. Bunun nedeni de en geç Uchiha soyundan gelen kişi Sarada. Sarada'nın takım arkadaşlarından birisi Mitsuki. Mitsuki de Orochimaru'nun yaptığı klanlardan bir tanesi. Bunun olmasının sebebi olarak Mitsuki'yi Sarada'ya göz kulak olması için gönderdiğinden şüpheleniyorlar. Belirli bir düzeye geldikten sonra Orochimaru harekete geçecek. O düzeye kadar Mitsuki onu koruyacak. Naruto'nun yalnız yetiştirilmesi önceden planlanmış bir olaydı. Naruto dokuz kuyruklunun çakrasının yarısını içinde mühürlenen dördüncü Hokage Minato'nun oğluydu. Çocukken Naruto içinde hapsolmuş dokuz kuyruklu tilki yüzünden herkes tarafından dışlanıyordu. Naruto'nun tek arzuladığı bir şey vardı: köylülerin sevgisi ve ilgisi. Amacı Hokage olmaktı. Bunun sebebi de insanlar onu sevecekti ve saygı gösterecekti. Ama çok saçma bir durum var. Hokage'nin oğlu, Hokage kendisini köyü kurtarmak için feda etmiş ve herkes onu dışlıyor. Üçüncü Hokage olan Hiruzen de dahil ve Hiruzen hiçbir şey yapmıyor bu duruma. Gayet böyle dışlanmasına izin veriyor. Hiruzen'i sevmiyorum. Bu videoda tekrar dile getireyim. Çok kahraman bunun bilinçli yapıldığını düşünüyor. Çünkü Naruto böyle olduğu zaman insanların ilgisini ve sevgisine muhtaç kalacaktı. İnsanların kendisini sevmesini isteyen Naruto kendisini kahraman olmak için eğitecekti, geliştirecekti. Böylece insanların sevgisini kazanacaktı. Böylece sıfırdan bir kahraman yetiştirmiş olacaklardı. Bence bu teori yanlış. Çünkü ben Naruto olsam gerçekten kötü bir karakter olurdum ki bunun videosunu da yapmıştım. Burada sadece dışlanma ve hor görülme olarak düşünmeyin. Naruto gerçekten dışlanıyor, böyle kimse umursamıyor falan onu. Ve bunun üstüne Naruto babasının dördüncü Hokage olduğunu, annesinin ve babasının köyü kurtarmak için hayatlarını feda ettiğini öğreniyor. Tüm bu olaylara rağmen, köy için yapılan şeylere rağmen seni böyle dışlıyorlar. Yanlarına almıyorlar, çocuklarının konuşmalarını bile istemiyorlar. Ben olsam Konoha'yı yerle bir ederdim.
Kakashi'nin Kiba'nın klanıyla bağlantısı var. Kakashi her ne kadar ana karakterlerden biri de olsa soyu hakkında pek bir şey bilinmiyor. Sadece belli yerler gösterildi Kakashi'nin geçmişiyle ilgili, işte takım arkadaşları, babası falan. Ama birçok hayrana göre Kakashi'nin soyu Kiba'nın soyuyla bağlantılı. Inuzuka klanı gelişmiş koku alma duyularıyla biliniyor ve köpek tabanlı saldırılara odaklanıyorlar. Kakashi de çağırma jutsusu kullandığında köpek çağırıyor. Kakashi'nin de duyuları gerçekten çok güçlü. Bu nedenle Kakashi'nin bu klana ait olduğunu düşünüyorlar. Karin'in anıları Orochimaru tarafından değiştirildi. Karin, Orochimaru'nun sadık bir takipçisiydi ve yasa dışı olarak gerçekleştirilen tüm deneylerinde ona yardım etti. Daha sonra Sasuke'ye yardım etmeye başladı. Sasuke'ye olan güçlü romantik hisleri nedeniyle ona sadık kaldı. Flashback'te Sasuke olan takıntısının nedeni ortaya çıkmıştı. Chunin sınavlarında Sasuke onu bir ayıdan kurtarmıştı. Bundan dolayı da ona hayranlık duyuyordu. Çok hayran böyle bir olayın gerçekleşmediğini düşünüyor. Orochimaru, Karin'in Sasuke'ye sadık kalmasını istiyordu. Bundan dolayı da onun anılarını değiştirdi bu şekilde. Karin Chunin sınavları sırasında tanıtılmadı. Sasuke de o zaman da diğer ninjalara karşı bayağı acımasız olmasıyla biliniyordu. Bu nedenle Sasuke'nin Karin'i kurtarması hiç mantıklı değil ve uyuşmuyor hiçbir şey. Sarada geleceğin kötü karakteri olabilir. Boruto'da neredeyse bütün karakterleri geleceğin kötü karakteri olacak diye teori üretilmiş. Bunlardan bir tanesi de Sarada. Sarada babasının özelliklerini taşıyan bir karakter. Hırslı, güçlü, Sharingan'ı var ve aynı babası gibi en güçlü olmayı arzuluyor. Güçlü olma yolunda çok çalışan bir karakter. Bundan dolayı geleceğin kötü karakteri olma potansiyeline sahip olduğu düşünülüyor. Shin gerçek bir Uchiha'ydı. Shin, Boruto serisinin kötü karakterlerinden bir tanesiydi. Orochimaru'nun deneylerinden biri olarak gösterildi. Özellikle de Itachi'ye takıntılı birisiydi. Itachi'nin ölümünün intikamını almak için Sasuke'yi öldürmek istedi. Aynı zamanda Itachi'nin bitmemiş işini yerine getirmek istiyordu. Çok hayran Shin'in Uchiha klanına takıntılı olmadığını, aslında gerçekten bir Uchiha klanından biri olduğunu düşünüyor. Hatta bazıları o kadar ileri gidiyor ki Shisui olduğuna inanıyorlar onun. Çünkü Shisui'nin cesedi hiçbir zaman bulunmadı. Shin'in olmayan gözü Shisui'nin çalınan gözüyle aynı göz. Bundan dolayı da kanıtlayan şey olarak nitelendiriyorlar bu durumu. Sizin en beğendiğiniz teori hangisiydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.